Bursaspor'a karşı oynuyoruz. Onlar da iyi bir takım. Dolayısıyla ilk yarı o istediğimiz, o arzuladığımız dört maçta gördüğümüz o agresifliği veremedik, yapamadık. Maçta da uygulayamadık.
Biliyorsun abi. He ben kaçıyorum ya. Hadi kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz.
E, hatalarımız var. Kaybettiğimiz toplarla kontra ataktan e, da golleri yiyince ikinci yarı e, azıcık e, daha iyi, yani golü bulup ki bulduk da, bulduktan sonra azıcık daha baskılı oyunu, o baskılı oyunu belki yapabilseydik, azıcık daha agresif oynayabilseydik yakalayabilirdik ama onu da yapamadık.
Sayfacıya arıyor. Diyor ki bak diyor, devre bitti. Şeyin
Biz hani oydu buyduyu bırakalım. on iki haftamız var. Biz ligin içindeyiz ve iddiamız sürüyor. Ya kimse de oyuna gelmesin. Biz iyi, kendi kendimizi de yemeyelim. Yani biz tamam dört maçta hakikaten iyi bir performans sergiledik. E beşinci maçı olabilir. Bazen böyle kötü maçlar da olacaktır. Oldu. Bu Bursa maçıydı. İnşallah olmaz. Altınordu ve Menemen maçlarında biz devam ediyoruz. İddiamız sürüyor. Ve son maça kadar sürecek. Ve biz iddianın tam içindeyiz. İyi bir takımımız var. Ve bu mücadeleye girdik ve vereceğiz. Allah'ın izniyle. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Zaten oyunumuz da evet tutturamadık diye zaten biz de aslında azıcık bir hayal kırıklığı yaşadık. O tempoyu yakalamadık diye, o baskıları yapamadık diye. Ama biz bunu devam ettireceğiz. Bu oyunumuzu devam ettirmek zorundayız. Eğer böyle devam edersek de inşallah güzel şeyler olacağına ben inanıyorum.
Fakat da yani. Sen daha yeni kaybettin.
Seyircimizle, taraftarımızla, şehirle. Onun için herkesten ricam, e, biz nasıl takımımıza inanıyorsak onlar da inanıyordur diye düşünüyorum. İnşallah e, Altınordu maçında e, bu istekli, arzulu e, oyunu devam ettirmeye çalışacağız.
Bunu bekliyoruz ya.